Merhaba arkadaşlar. Bugün Stranger Place yani Tek Gözlü Adam oyununu oynayacağız. Yine bölüm bir part bir ile buradayız. Şimdi asansörden indik. Yalnız bayağı bir sıkıntılı yere benziyor burası. Şimdi neredeyiz biz? Burada bir tablo var, tek gözlü. Şimdi bu kapıyı açmayı deneyelim. Kapı açılmıyor tabii ki. Bununla ilgili bir anahtar bulmamız gerekiyor kapıyı açabilmemiz için. Şu kapıya bir bakalım. Evet, bu kapı da kilitli. Şimdi çevremize, etrafımıza bir bakalım. Burada bir kağıt var. Prespe-, prospektüs söyleyemedim. Çekmecelere bakalım. Belki anahtar vesaire bulabiliriz. Yok, burada bir şey yok. Burada bir tablo gibi bir şey bırakmışlar. Arapça bir şeyler yazıyor sanki. Ha. Buradan bir ağaç dalı aldık. Burada bir şey var. Masanın üzerinde bir şey. Aynen. Bu sopa yardımıyla anahtarı mı alacağız acaba? Evet. Aynen. Anahtarımızı aldık. Şimdi kapıyı açmayı deneyelim. Yalnız öyle bir şey ki gerçekten kapıdan <laughs> girmeye çekiniyorum. Çünkü her an için bir şey çıkacak gibi bir yerden. Evet, orada bir boru ışıldıyor. Aynen. Bunu aldık. Acaba bu aldığımızla beraber o kapıyı mı kıracağız? Deneyelim. Yok. Herhangi kapıya da bir şey yapamıyoruz. Muhtemelen içeride bir şeyler var. İçeride bir şeyler yapacağız. Aha, bir delik var orada. Ha, tamam. Buton var. Bunun aracılığıyla o butona basacağız. Süper. Sanırım o ilerideki kapı açıldı şimdi. Şu büyük kapının açık olması lazım. Aynen. Aha. Tek gözlü canavar değil mi? Oyunun kahramanı. Dans ediyor lan. Oo. <laughs> <laughs>
Hello?
Aa, gördü. Dur dedi. Benim burada olmamam gerekiyormuş.
What?
Gelme lan.
Wait! No!
Aha, kafamıza vallahi sopayı indirdi. Bakalım ne olacak şimdi. Zindana mı kapattı lan bizi? Vallahi aynen öyle. Zindana kapattı bizi. Şimdi buradan çıkmamız lazım. Üst taraf delik. Aynen oradan çıkacağız. Kız da yalnız var ya maşallah. İyi tırmanıyor. Atladık. Ne oldu lan? Atlayamadık galiba. Galiba şimdi atladık diye tahmin ediyorum. Ne oldu? Niye hareket edemiyorum? Hah, tamam. Şimdi security, güvenlik. Tabii ki de açılmıyor. Açılsa zaten olmazdı. Her zamanki gibi. O zaman başka bir yere gitmemiz lazım. Başka bir tarafa. Şuradan bir girelim. Aha, burada bir horultu sesi. Aha, tek gözlü canavar. Burada uyuyor. Ulan tuvalette uyunur mu be? Abi tuvalette uyunur mu ya? Kartı almam lazım galiba. Aynen. Ama bir kez daha deneyeyim. Aa! <laughs> Uyandın la. Abi çok korktum lan. Ya adamı uyandırdık, öyle olmuyor. Ee, o kartı bir şekilde onu uyandırmadan sessiz bir şekilde almamız lazım. Yani muhtemelen onu keseceğiz. Bir kesici bir alet bulmam lazım. Ama nasıl yapacağız bilmiyorum. Tekrardan bir ilerleyelim. Kapı zaten açılmıyordu. Abi adam tuvalette uyuyakalmış ya. Dur, onu rahatsız etmeden, uyandırmadan bir şey bulmam lazım. Merdiven var. Üst kata çıkıyor. Bir bakalım. Üst katta bir şeyler var. Ama burası kırık abi. Burası kırık yok. Burası değil.
Şuradaki kapıya bir girelim. Aha çıktı vallahi, kaç. Kaç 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 kaç. Bizi yakalamaması lazım. Security kapısı kapalı. Allah, çıkmaz sokak. İnşallah buraya gelmez. İnşallah gel. Şöyle bir aradan. <laughs> Yine yakalandık. Abi bu burayı çok böyle şey yapmışlar biraz. Hani zor mu desem, gıcık mı desem, şu kapıdan girmem lazım. Bak yine çıktı. Kaç abi kaç. Bu sefer oraya girmeyeceğim. Şöyle gideceğim. Aa, yine yakaladı. Yok, bu adam sıkıntı. Bu, bu adamdan kurtulmam lazım. Bu adam bayağı bir sıkıntı. Vallahi yakaladı bizi. Bu sefer farklı bir yerdeyim.
What? No.
Oo, vallahi bizi yakaladı. Bir yerleri arıyor. Ve ben şu anda hareket edemiyorum, biliyor musun? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki üç deneme sonrasında bir türlü bu takıldığımız bölümü geçemedik. Bugün Stranger Place yani tek gözlü canavar oyununun birinci bölümünü, birinci serisini çekip oynadık. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Bu serinin devamı gelecek. Eğer siz de gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdaki yorumlar bölümünden bize yazın. Biz de ona göre bu serinin ikinci, üçüncü hatta belki beşinci bölümlerini çekip buradan yayınlarız. Ben çok eğlendim. Çok böyle değişik, biraz korkutucu, biraz eğlenceli bir oyun. Ee, dediğim gibi bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala lütfen abone olun ve videoyu likelayarak bize destek olun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.